Anne, babam.
Baban ya. Baban. Sen ancak kaç bende çocuğum. Sen ancak kaç. Nereye kadar kaçacaksın acaba? Meryem, Meryem düşman ettin kızı bana Meryem.
Defol git, yoksa bağırır linç ettiririm burada seni.
Bir dinle, dinle. Madem boşanıyorsun bende, insan ol da bir dinle. Kızım, senin bu anan beni boşuyor çocuğum. Senin haberin vardır gerçi de. Ben ne yaptıysam ne ettiysem ananı caydıramadım. Anan yuvamızı dağıtıyor yavrum. Senin de haberin olsun. Sabah avukat aradı. Baktım evde yoksunuz. Ben de kalktım buraya geldim. Sordum soruşturdum. Bu arızalı boşanmalarda bir bedel ortaya çıkıyor.
Bedel. Bilirmiş gibi ettiği laflara bak.
Lafımı bitireyim ya. Tamam boşanacağız. Avukatlar da tutulmuş. Tamam boşanacağız. Ama bana bedeli mukabilinde para vereceksiniz.
Para. O kadar rezillik ettin, üstüne bir de para istiyorsun. Utanmaz seni.
Bu doktorda para vardır bunda. Hele o küffar babasını bir silkelesin. Hele o kasaları bir boşaltsın o.
Tövbe estağfurullah.
5 kuruş etmezsin, 5 kuruş. Hakim üstüme kuma getirdiğini duysun, yaptığın pislikleri, dayakları duysun, o zaman göreceğim seni. Saf israfsın. Sabaha kadar merkep gibi bağır istersen, vakti geldi artık. Ama bugün ama yarın seni boşayacağım. Çekil. Benim de kızımın da etrafında dolanma sakın.
Allah şahidim olsun. Kahrolacaksınız size. Kahrolacaksınız.
Gel. Ha? Hoş geldin.
Günaydın.
Nasıl? Heyecan var mı sınav öncesinde?
Babam gelirken yolumuzu kesti. Yine bir şey yapacak diye korktum.
Ya kurtulamadık şu ilkel adamdan.
Ama sadece o değil. İçim sıkılıyor. Niye bilmiyorum.
Yok. Soru çözmeye başlayınca sıkıntı mıkıntı kalmaz. Hadi bakalım. Şimdi denge durumunda eşit kollu bir terazi çiz bakalım. Ha. Şimdi onun sol kefesine 3 gramlık bir kutu koy. Sağdaki kefeye de 32 gram.
Ne oldu?
Denge bozuldu. Bunda bilmeyecek ne var?
Doğru. Sağ taraf ağır basıyor. Şimdi 3 gramlık tarafa destek olması için x gramlık 10 tane kutu gelecek. 3 gramlık tarafın ağır basması için x'in kaçtan büyük olması lazım?
5.
X 3'ten büyük olmalı. O zaman sol taraf ağır basar.
Güzel. Gördün mü bak. Dengeler birden değişebiliyor. Tamam biliyorum bu sorular çok çıtır çerez senin için tamam ama bak kafan dağınık belli. Sen daha zorunu çözemeyeceksin.
Dert kafamda değil, buramda. Buram sıkışıyor hala.
Sınav sitesindendir. Evet. Hayatının en önemli sınavlarından birine gireceksin. Normaldir. Olur o kadar.
Ondandır inşallah. Küçük bir hikaye anlatayım mı, ne dersiniz? Evet. Ferhat ve Şirin'den bahsedeceğim size. Ferhat, Şirin'in aşkına düşmeden evvel tanınan, bilinen bir mühendismiş. Su yolları yaparmış, kocaman inşaatların başında dururmuş. Sonra günlerden bir gün Ferhat'ın gönlü hükümdarın kızı Şirin'in aşkına düşmüş. Hükümdar Ferhat'a demiş ki, kızıma olan aşkını kanıtlaman için sana bir fırsat. Bir sütun dağın arkasındaki pınardan bu köşke 40 gün içinde su getir demiş. Ferhat hay hay demiş, almış kazmasını gitmiş dağa. Ama dağ adı üstünde. Sütunsuz, direksiz kocaman bir dağmış. Kaldırmış kazmasını, var gücüyle vurmuş dağa. Dağdan öyle bir ses çıkmış ki, duyanlar kocaman bir gedik açıldı sanmış dağda. Oysa ki dağdan düşen sadece küçük, küçücük, minnacık bir taş parçacığıymış. Toz taneciği kadar. Ferhat almış onu eline, bakmış, bakmış ve demiş ki...
Ne demiş?
Çoğu gitti azı kaldı demiş. Çoğu gitti azı kaldı kızlar.
Kızlar biz sizinle bu yola birlikte girdik. Yarın büyük gün. Zeynep ablanız ne güzel anlattı. Dışarıdan birine söylesek küçücük bir taş parçası der belki ama bizim için koca bir kaya bu. Biz sizinle sırt sırta koskocaman bir kayayı yerinden oynatıyoruz. Ailelerinizden korkmayın. Çünkü Cüneyt Efendi'nin sözleri eminim onları ikna etmiştir. Yani yakında belki de hep birlikte okula girişinizi kutlarız.
Cüneyt Efendi kendi kutlamasına dalmasın inşallah.
Cüneyt Efendi'nin posta oturması hepimiz için mühim. Siz korkmayın. Niye susturdun arkadaşını? Kutlamaya gitmek de, sınava girmek de bizim için.
Zeynep Hanım'a... Abla, Cüneyt Efendi evleniyormuş.
Evleniyor muymuş? Cüneyt Efendi.
Öyle dediler. Bugün de nişanları varmış. Feyza Hanım anneyle.
Kızım, gözün açık hala uyumamışsın. Yarın sınav var. Ağlıyor musun sen? Ne oldu? Kızım.
Kızıyorsun bana.
Kızmam.
Kızarsın. Cüneyt Efendi Feyza ile nişanlandı. Sınav öncesi onu ağlıyorum diye kızarsın.
Allah'tan bir tek duam var benim. Sen oku. O da hayırlısıyla yarın olacak. Zaman öyle bir şey ki. Neye güldüğünü, neye üzüldüğünü unutturuyor insana. Bugün geldi diye çektiğim her şeyi unuttum ben. Ondan sonrası bir ölenle bir olan kalıyor. Olan senin kurtuluşun. Ölen de yok çok şükür. Gerisi kader kısmet.
Ben de kendime kızıyorum. Dileğim gerçek oldu. Ben sitem ediyorum. Lakin anne benim derdim o değil. Ben Feyza gibi Cüneyd'i bir daha göremeyeceğim diye değil. Onunla bir daha konuşamayacağım diye üzülüyorum.
Yarın gece yatağa girince ben de seninle üzüleceğim söz. Lakin bu gece değil. Ne olursun. Sen önce okuyacaksın. Sonra da bu hayatta kiminle ne konuşacağına kendin karar vereceksin. Öyle erler, efendiler, hanım anneler, dedeler, neneler değil. Sen kendin karar vereceksin.
Yanımda kalsan olur mu? Beraber uyusak?
Olur tabii kuzum. Olur. Olmaz mı? Olur.
Anne, yaptıklarımız işe yarayacak mı? Kızların ailesine karar verir.
Kızların istikbalini karartmayacak doğru kararı verir inşallah aileleri.
Abi gel. Ha, hoş geldin. Nasıl, hazır mısın?
Evet. Sana teşekkür etmeye geldim.
Geç otur.
Biraz konuşalım. Gazali'yi biliyorsun. Bir de Hume var. Hume diyor ki olanlar, yani olgulara dair bizim deneyimimiz bunların arasındaki bir neden sonuç ilişkisinden ziyade bunların aralarındaki bir korelasyona dayanır. Yani olguların birbirini takip ettiği bilgisine dayanır. Yani gece güneş batınca ertesi sabah doğacağını biliyorsun.
Ama kıyamet kopmadıkça.
Ha. Yalnız iş şüpheye gelince benzedikleri bir yer var. Gazali de nedensiz sonuç, sonuçsuz neden olabileceğini düşünüyor. Yani ekmek yiyince karnımız doyar ama
Sadece ekmek yediğin için doymaz.
öyle.
Lakin o zaman nasıl yaşarız? Bildiğimiz her şey sebep-sonuç ilişkisi içinde değilse, sadece tahminse, attığımız adımın bizi ileri götüreceğinden emin olmadan, içtiğimiz suyun susuzluğumuzu gidereceğini bilmeden.
Doğru diyorsun, ben sana katılıyorum. Ama bir gün gelip bana bu soruyu sorarsın diye. O da diyor ki bizim ancak deneyime dair bilgimiz yoksa kaostan endişe ederiz. Ona göre Tanrı olması mümkün olmayanı gerçekleştirmeyeceğine dair bize söz vermiştir. Ha velhasıl Zeynep, sen mi beni değiştirdin, ben mi senin talihini değiştirdim, yoksa sen dergahtaki kızların kaderini mi değiştirdin? Bunun hiçbir önemi yok. Zeynep, bu senin.
Teşekkür ederim. Çok güzel bu.
Önemli olan şu, kalem artık siz kızların elinde.
İnşallah bugün kızlar da benimle sınava girebilir.
Kader karşısında dilimiz bağlı.
Ben hiç sınava girmedim senin gibi.
Ne denir bilmem. Lakin muvaffakiyet dilemeye geldim sana.
Ben de seni tebrik ederim. Hem makamın için hem de hayırlı olsun. Feyza'yla.
Cüneyd-i Bağdadi bir gün gözlerinden rahatsızlanmış. Gayrimüslim bir şifacı getirmişler. Aman demiş, sakın gözüne su değdirme. Cüneyd-i Bağdadi sormuş. Nasıl abdest alacağım? Olmaz öyle. Olmaz demiş şifacı. Gözlerini kaybedersin. Yapma. Cüneyd-i Bağdadi dinlememiş. Almış abdestini, kılmış namazını.
Kör mü olmuş?
Sonra içinden bir ses duymuş. Cüneyd, sen bizim için gözlerini feda etmeyi göze aldın. Biz de senden onun acısını aldık. Hem şimdi göz bebeğimi feda edersen belki bir gün geçer acısı. Lakin kadere karşı gelir de feda etmezsen senin şifa olacağın binlerce insanın vebali üstümedir. Zira ben sana inanıyorum Zeynep. Sen okuyup büyük hastalıklara, dertlere şifa bulmakla vazifelendirildin belki de. Belki arzın, belki arşın sırlarını keşfedeceksin. Benim dünyamın sınırları senin ihtimallerine yetmez. O yüzden yolun açık olsun. Allah yardımcın olsun.
Girmişsin işte. İmtihana girmedim dedin. Girmişsin hem de hayatın boyunca. Gülayşe, Sadi Hüdayi, Vahit, Zeynep. Şimdi de post. Sen başka başka imtihanlardan geçtin. Geçeceksin. Allah ikimizin de yardımcısı olsun.
Cüneyt, ben de sana gelecektim.
Siz sınava götürmeyecek misiniz Zeynep'i?
Ama önce seninle konuşmam gereken önemli bir konu var.
Levent. Nereye?
Siz çıkın, okulda buluşalım.
Geliyorum.
Bugün posta oturacağım. Sana da bir veda olacak doktor. Helalleşmeye geldim. Kalp kalbe karşıymış.
Hayırlı olsun. Da nereden çıktı bu veda?
Üzerimde emeğin çok. Yardımın. Allah razı olsun. Lakin benim insanım beni baş seçecek kadar sağlam gördüğüne göre artık bu sohbetlere ihtiyacım kalmadı belki de.
Tahmin edeyim. Bu aklı babam verdi sana.
Nafile düşmanlık ediyorsun babama.
Bu resimdekiler baban mı?
Neye baktığını sana anlatacağım Cüneyt. Beni iyi dinle.
Bugün çıkar DNA testi sonuçları demiştiniz.
Evet, yarım saat sonra çıkar. Size mail atacağım.
Tamam, çok sağ olun, teşekkürler.
Halacığım, sınava çok az kaldı. Girsem mi artık içeri?
Hadi Zeynep.
Ya bulamadılarsa okulu?
Aileleri izin vermedi değil mi?
Maalesef öyle bir tanem galiba.
Abi haksızlık bu ya.
Zeynep bak bakayım bana. Kızlar gelmedi diye moralini bozma. Sen elinden geleni yaptın. Tamam. Şimdi hakkaniyetle sınavına odaklanma vakti. Ne olursun tamam?
Tamam.
Ha, unutuyordum. Bak bunu halanla okuduk dün gece senin için.
Anne, özür dilerim. Anne özür dilerim. Heyecandan herhalde.
Kuzum, önemli değil. Okurum arkandan gene.
Benimkileri paylaşırız. Bende de var. Bende de okumuş pirinç var isterseniz. Geldiniz.
Hadi kucaklaşmalar sınav sonuna geç kalıyorsunuz. Koşun koşun bakayım. Bol şans.
Ah Zeynep'im. Ne yapıyordur şimdi kim bilir. Çok heyecanlanmış mıdır? Hiç alışık değil böyle şeyler.
Sen hiç merak etme. Zeynep için bu sınav çocuk oyuncağı. Hem biz daha onun ne sınavlara girdiğini, ne ödüller aldığını göreceğiz seninle.
Böyle alkışlamalı mı diyorsun? Sahneye çıkmalı falan.
Sahneye çıkmalı. Hem sahneye çıkıp ilk sana teşekkür edecek. Annem benden vazgeçmediği için bugün buradayım diyecek.
Ya Birgül, ağlatacaksın beni ya. Heh, Levent Bey de geldi.
Sınav başladı ve ben Zeynep'i kaçırdım değil mi?
Evet. Levent Bey, kızların hepsi girdi sınava.
Ya Birgül, Meryem gerçekten helal olsun size.
Abi, biz de veda için seni bekledik.
Gidiyor musunuz?
Sizin uçağınız öğleden sonra değil mi?
Ya evet ama yani son bir boğaz havası alalım dedik. Yalnız bir de bakın ben öyle vedaları sevmem ha. Duygusal laflar falan lütfen.
Ay ben çok şaşırdım. Sen şaşırdın mı? Ben çok şaşırdım çünkü.
Niye ağlarım diye mi korkuyorsun?
Ne alacağım ya, ne alakası var? Benim gibi duygusal özür... Ya gel buraya.
Yapmak istediğim neyse tamam mı kardeşim? Hiçbir şey için geç değil. Tamam.
Seni çok özleyeceğim.
Tamam ya işte hepinizle vedalaşmış gibi olduk. Biz zaten sık sık geliriz. Ne oluyor ya hadi. Hadi.
<laughs> Gözleri dolmadıysa ne olayım?
Abi.
Kendine iyi bak.
Sen de. Babam sana emanet.
Merak etme.
Hepinizi çok seviyorum.
Meryem Hanım. Önemli bir mevzu var. Biraz konuşalım mı kantinde?
Olur.
Ne yapıyorsun?
Çok önce yapmam gereken şeyi.
Yapma lütfen. Sakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.